Yükte hafif, pahada ağır bir aşkın gizli öznesiyim ben. İlhamım sevgiye koşan yüklemden. Rengimi gülden almışım, kokumu menekşeden. Uçurum kenarında açan çiçeğim, koparmak yürek ister beni, ölüme eyvallah demeden. Ay ışığı bakışlı bir sevdanın kuytusunda yaşarken hayalle, düşle, muştular bekleyerek güzel günlerden, yakışmıyor üstüme hüzünden başka ne giysem. Yoksa da çaresi geç kalmışlığın, uzağı yakın etme becerimsin sen. Uzağı yakın etme becerim. Herkesin rüyalara daldığı saatlerde dövülür yüreğim çekiçle, örsle, çırpınır avaz avaza sevdanın çıkmaz sokaklarında. Çek bir nefes rüzgarından bu demin, çek bir nefes, bırak izi kalsın dudaklarında, izi kalsın. Kolay mı sanıyorsun hasret çekmeyi? Sevgi kalkan olur, sabır kılıcın. Konuşsan kıyamet, sussan cehennem. Çölde serap gibi bir şeydi işte. Nasıl başladıysa öyle bitecek bu dem. İmkansız bir aşkın gizli öznesiyim ben. İmkansız bir aşkın.